Herkese selam dostlar. Plant Game'e hoş geldiniz. Arthur Morgan'ın macerasına devam ediyoruz. Geçen bölümde bir tahsilat yapmıştık Lily'den. Bu bölümde de yine aynı şekilde bir tahsilatımız daha var. Onu yapacağız. Zaten çok yakınız. Şurada bir vatandaş, Chick Matthews isminde bir vatandaştan tahsilatımızı yapacağız. Borcunu temin edeceğiz. Bize bir borcu var. Onu alacağız. Şimdi zaten dediğim gibi yakın bir yerdeyiz. Hemen hızlıca varabiliriz. Biraz sağa döneceğiz. Şu şekilde, evet, buradan gideceğiz. Ha, şu anda haritada da gözüktü zaten yeri. Şimdi burası sanırım arka kısmı. Şöyle ön tarafa bir dolaşalım. Evet. Aynı şekilde bölgedeki insanlarla konuşarak adamı tespit etmeye çalışacağız. Şöyle temkinli davranabiliriz tabii ama şuna bir soralım bakalım. Yabancı diyor. Chick Matthews sen misin? Şuradaki çaylak. Lan. Oğlum. Oğlum gel bak buraya. Borçluyu yakalamak için kement kullan diye bir uyarı geldi. Bir adama yaklaşalım. Kementimiz şurada zaten. Dur. Heh, şuradan kaçıyor. Gel buraya gel. Şu an kement için uzak bir mesafe. Biraz daha yaklaşabiliriz diye tahmin ediyorum. Dur bakalım. Gel oğlum buraya. Koalanın başına borcun artıyor diyor. Doğru söylüyor. Hadi. Yorulacak zaman değil Tulpar. Şu adamı bir indirelim, ondan sonra dinleniriz. Yaklaştık zaten iyice. Dur bakalım. Şurada bir yerde bir deneyebilirim.
You make me go much further, I'll get more than a debt off you.
O süper. Tekte. Ama yanlış bir şey yaptım. Gel buraya. Bırak dedim ama dur bakayım.
God dang it. This map will take you to the
He.
Lucky I ain't taking your teeth is worth.
Kaybol bakayım. Bir harita verdi ama neyin nesi? Chicken define haritası.
I knew I shouldn't have borrowed.
Paranın yerini öğrenmek için haritaya bak dedi. Bu acaba hangi harita? Bakalım bakalım. Burada bulabilecek miyiz? Şu mu? Bir okuyalım bakalım. Seni bu dünyada veya ötekinde göreceğim. Silah arkadaşın Colm. Ne oluyor lan? Koy bakayım onu bir yerine. Haritada gösterilen bölgeye git. Hadi bakalım. Şurada sarıyla işaretli bir alan var. Oraya gideceğiz. Bakayım ne kadar uzak mı yakın mı? Şuraymış zaten. Hemen karşısı. Bu arada bizim şapka yine bir yerlerde düşmüş ama nerede Allah bilir. Bir kamp alanına uğrayabilirsem orada yeni bir şapka temin ederim. Zula'yı bulmak için belirlenen alanı ara. Tam yerini belirlemek için define haritasını kullanabilirsin. He, dur bakayım. Haritayı nasıl kullanacağız? Şu muydu? Aç bakalım. Şöyle çevir diyelim. Burada ne var? Burası boş. Burada bir şey yok. Şimdi şu çarpıyla işaretli alan mı acaba? Şurada bir ağaç var. Ağacın karşısında mı? İşte oku desem yine aynı şey çıkacak karşıma. Galiba. Evet. Şimdi bu alanı tarayacağız. Yapacak bir şey yok. Şu çarpıyla işaretli olan alan diye düşünüyorum ama burada bir sürü ağaç var. Haritayı tekrar aç diye bir uyarı geldi. Al açayım abi. Enteresan. Baktık zaten. Şimdi bu alanda arama tarama yapacağız. Şöyle biraz artık büyük bir alan. Buralarda değil galiba. Şu anda haritanın en uçlarında dolaşıyoruz. Yani zaten çok büyük bir alan değil. İlla bir şekilde bulunur. Şurada büyük bir ağaç var. Oradaki ağaç bu ağaç mı acaba? Aha, bir dakika. Ne o?
Neyi araştırıyor bu? Dur bakayım. Bulduk galiba. Çekim borç parası. Borç tahsil edildi. Gayet güzel. Evet. Şu devasa ağaca saklamış. Ağaca bakar mısınız? Ağaç. Yani kaç yıllık acaba? Bir de bu ne ağacı böyle? Devasa bir ağaç. Biz borcumuzu tahsil ettik abi. on numara oldu. Gel bakalım Tulpar. Şimdi biz ne kadar uzağız acaba kamp alanına? Bayağı bir uzakmışız. Yakınsak hemen oradan gidip bir şapka temin edecektim. Bir de e, bağışta bulunacaktım. Şimdi oraya da uğramadık bir süredir. Uğramamız lazım. Orada sağlık ürünleri olsun, cephane olsun. Ondan sonra e, gıda ürünü olsun. Bunların temininin yapılması lazım. Aksi takdirde kırmızıya dönüşüyor, uyarı veriyor. Şimdi bakalım neler yapabiliriz. Gitsem mi ki oraya? Çok mu uzak? Hmm. Yani yine de var. Bayağı var. Gözüm yemedi şimdi oraya gitmeye. Biz şöyle biraz dolaşalım. Bir tahsilat daha yapmış olduk. Bakalım şöyle yolda biri falan denk gelirse yardım ederiz artık. O ne, tavşan mı? Şu anda buralarda iyi bir yağmur var. Biz de epey bir ıslattı. Şu an istasyondayız. Tabii böyle e, buralarda artık dolaşarak... Aa dur. Tavşanı öldürdük mü? Bu şekilde yakalamamız çok zor. <laughs> Aa, orada bir şey vardı. Bu neymiş? Çürümüş koyun. Hmm. Bunu buraya atıp gitmişler. Şöyle e, attan inip yürümekte de şöyle fayda var. Hem deneyim kazanıyoruz. Hem de e, yürürken böyle bir takım otlar bulabiliyoruz. O otları topluyoruz. Daha sonra kullanabilmek için nasıl kullanıyoruz mesela? E, et için kullanabiliriz. Akkuyruklu geyik. Ya bunu çok vurdum. Bunu artık daha fazla vurmak istemiyorum. Zaten epey bir şeyimiz var. Erzağımız var. Bize götürür yeter. Bakalım şuralara bir kurcalayalım. Buralarda bir şeyler var mı?
Burada zaten he bura şey tamam. Buraya daha önce gelmiştik. O şu ha hatta tam şurada oturuyorlardı bir önceki bölümümüzde. Evet. Şurada oturuyorlardı. Buralara kontrol etmiştik. Ben dedim burası nereden tanıdık geldi bana. Evet dostlar, bu bölümde de Chick'in görevini yapmış olduk. Tahsilatımızı yaptık. Ee, bize olan borcunu vatandaştan bir şekilde almış olduk. Bu bölüme burada son verelim. Kısa bir bölüm oldu ama e, istiyorum ki her bölüme bir e, ayrı bir video olsun. E, bir videoda birden fazla görev olsun istemiyorum. Artık görevin uzunluğuna göre kimi görevler kısa, kimi görevler uzun olacak şekilde e, yapacağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Öyle düşünüyorum. E, onun için burada son verelim. Önümüzdeki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.